Merhaba, ben Pilates eğitmeni ve ultramaraton koşucusu Elçin Demirel. Gittiğim her yere bu koşu işini de taşıyorum galiba. Artık bende bir alışkanlık haline geldi. Her gittiğim ilde veya her gördüğüm yerde böyle bir koşasım geliyor. <laughs> Sürekli bir koşma ihtiyacı duyuyorum. Koşmazsam sanki bir tarafım eksik kalıyormuş gibi. Kendimi rahatsız hissediyorum o gün koşmadıysam eğer. İstanbul'da olsun, Ankara'da, İzmir'de, Aydın'da. Mesela burada Aydın'dayım ve yol kenarında bile durup böyle arabayı kenara çekip ya arabayı burada bırakıp da hani koşarak mı gitsem diye düşündüğüm çok oldu. Ve sanırım koşmayı düşünmediğim hiçbir zaman yok. Ve koşarken o yüzümde gördüğünüz gülümseme gerçek bir gülümseme. O kadar keyif alıyorum ki koşarken. Yani bana yoruldun mu diye sorduklarında gerçekten hiç yorulmuyorum. En son Kapadokya'da İda Ultra'da koşmuştum. Kapadokya ve İda Ultra'da 62 kilometre koştum. Ve bu koşulardan sonra bana arkadaşlarım ve çevredekiler sorduklarında yoruldun mu, nasıl bitirebildin, zor geldi mi dediğinde yok dedim. Yorgunluk yok. Ya tabii ki bedenen bitiyorsunuz ama zihin bitmediği sürece beden daima ayakta kalıyor. O yüzden gittiğim her yere koşuyu taşıyorum. Yani koşmak benimle geliyor. Araba olmasa herhalde her yere koşarak, yani yürümek de çünkü belli bir yerden sonra beni zorluyor. Ama koşma dediğiniz zaman her gördüğüm yerde, her doğanın içerisinde özellikle böyle bir koşmak, hareket etmek, böyle arabada uzun süre kalmaktan çünkü çok zevk almıyorum. Haz etmiyorum yani uzun süreli yolculuklarda. Bir durup böyle bir yere koşup gelesim geliyor. Fakat bu çok olabilir bir şey değil. Belki de diyorsunuzdur ya sen kafayı yiyorsun herhalde. Koşuyla aklını bozmuşsun, başka işin mi yok? Bu da benim herhalde zayıf noktam. Koşmak benim için keyif, zevk. Hmm, Herkesin yapmaktan zevk aldığı mutlaka bir şey vardır. Yemekten ya da uyumaktan, gezmekten. Benim de tek zevk aldığım şey gezdiğim yerlerde, gördüğüm yerlerde koşarak veya hareket ederek bir şeyler yapmak. Bana acayip keyif veriyor. Burada da Aydın'a geldiğimizde birçok yerde, meydanda, Saat Kulesi'nin orada, her yerde koştum. Orayı bir deneyimledim ve gerçekten keyif aldım. Çok güzel yerler. Gerçekten memleketimiz çok güzel. Her yerde, her zaman koşacak olan ben ve koşmaya devam edecek olan yine ben. Saygılar, Elçin Demirel.